Interest is showing this princess that I am the queen and my reign will be endless.
Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selam queenler, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl kapak fotoğrafı yapılır diye video çekeceğim. Çünkü istek bir videoydu. Ben de göstereyim dedim. Mesela şunun gibi kapak fotoğrafları bir saniye göstereyim. Şu tarz yani Queen'im oradan anlamışsınızdır. Veya işte şu tarz ev turu gibi mesela her şey kırmızı bir o, o tarz kapak fotoğrafları göstereceğim. Ee, şimdi ilk öncelikle bize ihtiyaç olan uygulamalar InShot ve PicsArt. Şimdi PicsArt'ımıza giriyoruz mesela. Buraya basıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Pardon. Özür dilerim. İlk önce PicsArt'a girmiyoruz. İlk önce InShot'a giriyoruz. Kusura bakmayın queenler. InShot'tan e, video kısmındaki hemen yanındaki kısmı yani pur, yani fotoğraf kısmına basıyoruz. Sonra istediğiniz bir şeye basın. Mesela bu olsun. Ben örnek gösteriyorum. Ee, buraya böyle kaydırıyorsunuz. Şöyle ya, buraya kaydırıyorsunuz. Bulanıklaştırma, bulanak, bulanıklaştırma oldu gördüğünüz gibi. Bu şekil oldu. Sonra bunu kaydediyorsunuz. Reklam girdi. Böyle buraya da şey basıyorsunuz işte, sonra buraya PicsArt'a giriyorsunuz. PicsArt'ın aldığınız yaptığınız bulanıklaştırmayı alıyorsunuz. Sonra buradan mesela bir tane şey alıyorsunuz. Herhangi bir şey işte. Yani fotoğraf ben ne alsam? Ne alsam? Ne alsam? Yani şimdilik şu buradan bir tane şey yapayım. Hmm. Koyayım mesela. Kendi toka karakterimden <laughs> koyayım. Artık ne diyeyim. Şurayı silelim bir saniye queenler. Of. Bunu almayacağım. Sinir oldum da. Ne yapayım?
Ee, örnek göstermek için yapıyorum zaten Queenler bunu. Yoksa ben daha güzel şey yaparım. En son buraya basıyoruz. Save'ye basıyoruz falan. Oldu bu mesela. Sonra burada, pardon. <laughs> PicsArt'a giriyoruz. Konuşamıyorum artık. PicsArt'tan hani bulanıkla yaptığınız şey var. Yani bunu alıyorsunuz. Herhangi bir şey. Fark etmez. Bunu istediğiniz bölgeye koyuyorsunuz. Mesela ben şöyle koyayım. Şu şekil koyayım. Şöyle koyayım. Evet. Şu, şöyle koyayım. Hatta şöyle koyayım. Evet. Sonra buraya kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra PicsArt'tan çıkıyorsunuz. InShot'a giriyorsunuz. InShot'tan da e, böyle fotoğraf kısmına tekrar basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Burada yazı kısmı var. Mesela buraya yazalım. Merhaba. Örnek yazıyorum. Queenler. Evet. İşte Queenler. Ee, sonra ya isterseniz şey, e, InShot'tan şey de yapabilirsiniz. InShot'tan diyorum. InShot'tan da yapabilirsiniz ama PicsArt'tan çıkartma kısmından çıkartma da ekleyebilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Boş kalmasın diye mesela. Sade, sade olmasın istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta çıkartmalar Allah. Queenler. Yanlış yaptık. Neyse. Neyse. Bunu düzeltebiliyorduk diye biliyorum. Unutmuşum herhalde. Neyse Queenler boş verin işte. Ee, <laughs> olay bu şekilde Queenler. Ee, umarım anlatabilmişimdir size. Şöyle kendi YouTube kanalıma tekrar gireyim. Evet. Yani anlat, anlatabilmişimdir umarım. Ee, birazcık çok kısa anlattım ama bilmiyorum yani Queenler. Anlamadıysanız yorumlara yazın, tekrar tekrardan anlatırım ben Queenler. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.